Merhaba arkadaşlar, biz bugün Age of History iki adlı bir oyun oynuyoruz. Az yani bu videoyu bozdu, bu yüzden çekemedim. Şimdi arkadaşlar neler yaptım? İşte böyle Fransa'yı bir an yendim. İşte böyle Napoli'ye girdik. Napoli'yi yedim. Tam da fazla alamadım. Sonra Avusturya'ya itibar oldum. Ve Papalı'yı yedim. Sonra ise bu kadar devam et diyelim. Evet, devam ediyoruz. Şimdi en son ne yaptık? En son arkadaşlar Papalık Savaşı'nı bitirdim. Ve Papalığı yendim ve soktum. Avusturya Macaristan'la savaşta. Evet, bunlar bir ol- olacaktı. Bunda bu aa aa benim ittifak yok, sıçtı. Tamam, sıçmadı. Ya pas. Şimdi kabul etmez bak. Güzel kardeşim. Tamam. Aslan ittifakımı alacağım. O küçük eyaleti de koyuyorum. Evet. Şimdi teknoloji puanlarını vermeyi unuttum bu arada. Ekonomi bilgisi ve üretim, yönetim. Ordu bakımı, kolonizasyon devleti, araştırma. Arkadaşlar biraz araştırmaya para vereyim. Ne dersiniz? Evet. Hatta sonsuza dek araştırmaya para verebiliriz. Şurada şey var. Tamam. Buraya hemen inşa edelim. Hemen oraya gideriz. Burası buranın sorumlusu artık. Aksaray'ı çıkar ve al. Bunlar denizin güvenliğini sağlayacak Aksaray'a. Tamam, bunlar da bu böyle altmış beş kişi buranın güvenliğini sağlasın. Denizin kontrolü bizde. Londra'yı ele geçirseydik. Mesela bir kısmı. Şuraya gitsin ve Londra'ya geldik arkadaşlar. Buraya bir kale inşa edeceğim. Başka liman inşa edeceğim. Gözetleme kulesi inşa edeceğim. Ve Aksaray'a yapacağım. Deniz güvenliğini Londra'da koyuyoruz şu anda. Bak, denizin güvenliği Londra'dan soruluyor bizdeki. Kuzey Denizi'nin güvenliği Londra'da şu anda arkadaşlar. Kuzey Denizi dediğimizde şurası işte. Bu arada Madrid'deki kaleye geliş. Başkentimiz Madrid'de.
Madrid'deki karayı geçtirdik mi? Hayır. Beş yok. Arkadaş teknoloji puanı yok. Açtım verdiğim parayı da almış. En son Papalık Savaşı'nı bitirdim. Bu yüzden bağımsızlık bir belge. Şu arada iman inşa edelim arkadaşlar. Şimdi kimle savaşacağız? Papalık Savaşı'ndan şurayı da aldım. Bunu ticaret de vereceğim. Ticaret. Ben sana şu riayetimi vermem. Bursa Paris'in güvenliğini korusun. Paris'i koru. Aksel Paris'i koruyun. Tamam. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Ne yapalım arkadaşlar? Koloni oluşturalım mı? Yok, o sonraki iş. Sonraki bölüme o. Daha önce demiştim. bin beş yüze bin iki yüz bizdeyiz ama burada tehlikeli o, o iş. Arkadaşlar bu hemen bizim Anadolu'ya gitmemiz gerekiyor. Evet, kolonimiz Anadolu'da. Evet. Ya bir sonraki bölüme de derdim ama arkadaşlar hemen şimdi Anadolu'da koloni yapmam gerekiyor. Evet, hemen. Hemen Fethiye. Evet. Diye şık şurada arkadaşlar. Şöyle Kıbrıs alalım, tamam. Evet arkadaşlar koloni oluşturduk. Kolonimiz var. Bir daha uzakta da oluşturabiliriz Amerika kıtasında. Bu arada New York ve Londra'nın yerini biliyorum. Bir de Berlin'in. Roma'nın da herhalde herhalde biliyorsundur diyorsunuz. Çünkü Roma açık sende. Daha önceden bilmiyordum ama ben de. Evet, Amerika top Ko Christopher Columbus sayesinde Amerika'nın topraklarını keşfettik. İspanya Kralı New York'aydı. Evet, bu arada başımızda Isabella, Isabella var. Isabella. Kaçıncı Isabella? Birinci Isabella var arkadaşlar şu anda başımızda ve birinci Isabella'ya. Aa, aa. Montevideo şu anda Sovya'ya savaşa girdi, bizden yardım isteyecektir. Aa, lan. Lan Sovyet benim ben da, ben Sovyet'e savaşta mıydım? Tamam, Sovyet'e biz Sovyet'e de saldırırız.
O bu iki bin asker girdi oraya. Ben iki bini orada basamam. Bas, iki bin beş yüz bastık ya bastı. Oha beş bin. Ama adamların başkentini düşürmüş bu Sovyet. Sovyet'e de mi uğraşacaktık? Ya yine bir daha ya. Bu arada bonus var. Evet şu anda da önceden aldığım topraklara geldi ya. Yeni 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 almamıştım Fransa'yı arkadaşlar. Andorra Beyler'e gelince sıcaklar geri gelsi tabi. Lan. Tamam. İyi olaysan. Bunlar kendi topraklarıma geç. Bir kere de gizli olmayan sömürge yap ya. Bir kere de gizli sömürge yapma ya. Ya nerede şimdi aldık bir bunu sömürgesi? Güney Amerika'da mı? Ha? Bu Napoli'nin. Napoli'nin şuraya ait bu arada. Neyse hadi. Tam kabul etti. Orada asimilasyonlar. Ya. Ana. Ben Güney Amerika'da sömürgemiz oldu hep. Acaba vatanımız ne yapacak? Venedik'e savaşı ilan etmeyi hakkından bir yere geçirme. Sovyet'in sömürgesi nerede onu arayalım. Sovyet gizli sömürge. Ha tamam. Oradaymış. Şimdi burada güvenlik sağladığımız yerden değildi. Barcelona'dan oraya çıkartacağız. Ordumuz gelsin abi. Nerede kaldınız?
Kopenhag hatta şuraya gitsin. Bir bin üç yüz. yirmi beş yüz şuraya gitsin. Geri kalanların hepsi de şuraya gitsin hop. Ben sizi burada komple yok edeceğim. Sömürgesini ben alıyorum bunların. Unutmuşum bunların da burada sömürgesi olduğunu. Evet, topraklarını kaça böldük acaba? Kopenhag'a bakın. Evet arkadaşlar. Şimdi Alman topraklarına da geldik. Almanya'ya. Evet, tam küçük Alman devletlerinden önce Kopenhag'da liman da varmış. Evet, buranın merkezi artık Kopenhag. Evet, Berlin'e doğru geldim. Berlin'i de aldık arkadaşlar. İşte Berlin. Burası değil, burası tabii. İşte Berlin arkadaşlar. Küçük Alman devletlerinin aramadı. Almadan aldık. Bu, bu arada arkadaşlar bu savaş işimize yaradı hakikaten de. Evet, Kolops'tan yardım aldık ve İspanya Kraliçesi Amerika'nın topraklarını keşfettik. O keşfetmedi tabii, biz keşfettik. Aslında arkadaşlar İspanyollar sadece böyle böyle ve Napoli'yi almışlardı ama biz Papalığı da topraklarımıza kattık tabii. Roma'dan şuraya destek gönder bin kişi. Neden benim ittifak oradan Aksa gönderiyor? Ona bulduk. Evet. Ha, Haşhaşiye İstanbul'da mı?
Şimdi şimdi sıçtım. İstanbul ben senden almaz mıyım? Ne ara aldın İstanbul'u lan? Ha, tamam, kabul etti. Ha, İstanbul'a hemen Atatürk'e hakaret de etmiş. Evet. İstanbul. Güzelim Konstantinopol. Allah'tan iki yüz basabiliyoruz İstanbul'da ya bakın. Böyle dört yüz. Balansa. İstanbul'a kaya gerekiyor. Aktif'teki Evet arkadaşlar, artık biz büyük bir devletiz. Konya'mız da var. Arkadaşlar Konya nerede diye sorarsanız işte Konya. Beyşehir Konya. Ama Seydişehir yok. Ve Beyşehir neredeyse Konya kadar büyük. Kayıp değil mi? Evet, şurada yiyeyim şöyle. Burası Mersin olmalı. Evet, Mersin. Ankara. Geldim Ankara'ya arkadaşlar. Ankara'ya geldik. Sonra Yozgat'ta imam var mı? Yok mu? Peki ya Mersin'de imam var mı? O da yok mu? Zaten gayet gördünüz işte. Yozgat'ta Mersin'deki imamlarımız ifşa oldu. Evet. Şimdi ne yapalım arkadaşlar? Bizde ölüm mü varmış? Bu arada ölüm olmuş. Bayağı böyle. Tamam, bizim buralarda az ölüm olmuş. Sıkıntı yok arkadaşlar. Bizim buralarda az ölüm olmuş. Yani keyfimiz yerinde. Evet. Şimdi neler yapsak ne? Bakın Alman devletçiliğine yaklaştık. Evet, Alman devletçiliği sınırlarınıza geldik. Evet, Alman devletçiliğine kadar geldik. Bu arada şu bu Maya Krallığı arkadaşlar Çekya. Gerçekten.
Günümüz çekisi bu yerin bu Amerikaları. Ben koyacak da şaka yaparım. Evet arkadaşlar, Batı Almanya'yı kontrolümüz altına aldık. Hatta daha da fazlasını kontrolümüz altına aldık. Batı Almanya gerçekten mi? Lan? Ben yaptığım ta. Ultimatum gönder. Eyalet. Eyalet iptal. Hemen eyalet. Şimdi ticarette. Bu eyalet Salzburg'u ittifama vereceğim. Hop. Savaş kazandı Salzburg'a karşı. Evet. İkinci Macaristan Savaşı. Macaristan artık güçten düşmüş bir devlet ve aa, buldum seni. Sırbistan. Sırbistan. Aa, Kosova'nın başkenti. Novi Sad'dan güzelmiş. Yalan. O zaman daha güzel olabilir ama bu onun doğası bir ülkenin başkenti ve Novi Sad'dan daha kötü bir kent. Neden dünyada da bakalım. Evet arkadaşlar. Daha mod tam, tam, tamamlanmadı. Tam tamamlanmadı. Mesela buradan git. Mesela şuradan İngiltere kralı olması gerekiyordu. De onu koymadık. Evet. Şark. Videomuzda yavaştan süresini geçmiş. Hoşça kalın. Bay bay.